Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Cus motor bir polomuz var. Ve bakımını yapıyoruz. Filtreyi açtık. Burada şöyle bir durum var. Filtre bu şekilde patlamış. Şimdi neden patladığının peşine düşüyoruz. Araştırıyoruz, soruşturuyoruz. Ve devamında anladığım kadarıyla su almış. Su aldığı için de ne yapacak? Hava geçişi yapamayacak. Islak olduğu için de bu şekilde yırtılacak. Yani hani su birikintilerinden geçtiğimizde volanımız bozuluyordu ya. Demek ki hava filtremiz suda çekebiliyor. Sağlıklı olan ki şu anda sonbahardayız. Çoğu yerde aşırı yağmurlar yine başladı. Su birikintilerine dikkat etmenizi tekrardan uyarmak ve onun da beraberinde böyle bir video çekmek istedim. Önceki videoda tabii ki yağmur yağınca hiç mi araç kullanmayalım gibi tepkiler görmüştük ama tabii ki kullanacağız. Fakat çok yüksek dizimize kadar olan su birikintilerinden araçlarımızla geçmememiz bizim aracımız açısından sağlıklı olacaktır. Şuradan şöyle baktığımız zaman aracımızın hava filtresi filtre görevini yapamıyor. Neden? Çünkü yırtılmış şuradan. Direkt odacık buraya çıkıyor. Aynı şekilde karşı tarafta da var. Şuradan tutup baktığımız zaman karşı tarafta da aynı şekilde yırtılmış. Burası da aynı şekilde şişmiş. Zaten filtremize de baktığımız zaman orijinal filtre gibi gözüküyor. Üzerinde de yazıyor. Fakat uzaktan yakından orijinalle alakası olmayan bir filtreymiş. Yani orijinal filtre olsaydı yırtılmaz mıydı? Belki o da yırtılırdı ama çok da önemli değil. Şunlara baktığımız zaman taş gibi sert. Filtreler konusunda biliyorsunuz çok hassasım. Çok iyi yani kontrollerini yapıp sizlerle paylaşmaya çalışıyorum ki kandırılmayın filtre alırken. Çakma filtre denk gelebiliyor. Bu internet veya normal standart market fark etmiyor. Alırken çok dikkat edin arkadaşlar. Çakma filtre piyasada çok fazla var. Bununla alakalı, alakalı Man'daki çalışan arkadaşlarla görüşüyoruz. Ben de hatta bir sürü videosu var gönderdikleri bu çakma filtre baskınlarında. Tabii ki onları ben yayınlayamam. Böyle bir hakkım yok. Fakat buraya gelen müşterilerimle o videoları paylaşabilirim, gösterebilirim. Yani sadece duyuyoruz çakma filtre yapılıyormuş, satılıyormuş, ediliyormuş diye söyleniyor. Fakat o videoları görünce insan gerçekten yok daha neler deyip tüyleri ürperiyor.
Yani böyle sıra dışı, orijinalle alakası olmayan orijinal man yazılı bir filtre. Biz de şunu kullanacağız. Güzelce temizliyoruz. Yani su birikintisinden sonra atıyorum mecbur kaldınız veya fark etmediniz, bir şekilde bir sebepten su birikintisinden geçtiniz. Yapmanız gerekeni söyleyeyim arkadaşlar. Ustanıza gidin, aracınızı bir kontrol ettirin. Bence, benim fikrimce bu. Kimsenin başına kötü şeyler gelmesin. Burada olabilecek en kötü şey neymiş onu söyleyeyim. Buradan sonraki havanın gittiği direkt nokta turbo. Turboya gidiyor. Şu bir küçük parça kağıt gitmiş olsaydı oraya, küçücük bir parça, tırnak kadar bir kağıt gitseydi turbomuzu bozardı ki Allah'tan bozmamış. Yani şu günümüzdeki parça fiyatlarıyla da bayağı yüksek rakamlar zarar açabilirdi. Buradan şöyle bakıyoruz. Zaten patladı diye. Şöyle filtrenin öbür tarafı. Filtreleme vazifesini zaten yapamamış. Burası da aynı şekilde göstereyim. Şuradan. Arkada sünger olduğu için sadece sünger filtre vazifesi yapabilmiş. Şu şekilde bir açalım. Öbür tarafı da bu. Şuradan baktığımız zaman bu sünger zaten çok fazla bir şey süzmüyor. Şuradan yine aynı şekilde. Yani vazifesini yapamadı, koruyamadı. Ne kadar zaman geçti tabii ki bilmiyoruz. İnşallah hiçbir şeye zarar vermemiştir. Bu gibi şeylere dikkat etmenizi sizlerden tekrardan rica ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.